Sakarya merkeze geldik. Gayet güzel bir gün geçirdik. İlk önce sabahleyin Hendek'ten yola çıkıp işe gittik. İş çıkışı da Sapanca Gölü yaptım. Sapanca Gölü'nde güzel vakit geçirdik. Piknik yapan kişiler vardı. Aynı zamanda yeni yerler keşfettik. Tabii ki bunları zamanla e, sizlerle paylaşacağım. E, bu Evet, herkese güzel bir pazar sabahından koskocaman günaydın. Evet, bugün yine yollardayız. Bugünkü turumuz Sakarya Adapazarı ve çevresi olacak. Şu anda karar vermedim. Ee, şu anda Sakarya merkeze doğru ilerliyorum. Çok güzel bir pazar sabahı. Çok güzel bir hava var. Tam böyle sürüş moduna uygun bir hava. Ve motosikletle yollarda olmak gerçekten güzel. Evet. Serdivan Gölpark. Burası kafelere gidiyor. Kafelere az önce inmiştik. Ee, şimdi de piknik yapılan yerlere gideceğiz. Orayı da şöyle gösterelim. Burası çok güzel ya. Hava da çok güzel. Herkes akın akın geliyor buraya. Evet, şöyle göl manzarası var. Mükemmel. Ee, şimdi gittiğim yerde piknik alanı. Evet, buradan hemen gidiyoruz. Hop. Cumhurlops piknik alanı. Bakın. İnsanlar buraya piknik yapmaya geliyorlar. Hamaklar, halılar, her şey var insanlarda. Seriyorlar burada. Güzel güzel piknik yapıyorlar. Temiz de gözüküyor ya. Şöyle göstereyim. Evet, böyle bir yer. Şimdi birazdan aşağı ineceğiz. Göle kadar ineceğiz. Bakalım. Hop, altın top. Yazsın hemen yo- videonun altına. Hemen yorumun altına yazsın. Alın. Daha ne yapalım ya. Hop.
Oo, çok güzel lan burası. Hemen buradan yer beğeneyim kendime. Neresi? Her yer olur. Oo. Çeşme nerede var lan? Çeşme de önemli benim için. Evet, bayağı güzel manzarası. Ağaç çamlığın altında. Gayet güzel. Bir de cam kırıkları vardı burada. Oo, buralar iyi gibi. Biz buraya gidiyoruz ama bu yol çıkacak mı? Geri dönmeyelim sonra. <laughs> Ha? Evet. Uhu, aynen beklenen son geldi. Allah Allah. Ne yapalım? Dönelim mi oğlum? Nasıl döneceğiz? Hemen bir U dönüş yapalım buradan. Oba. Evet, burası çıkmaz sokak. Gerçi motorların işi yok burada ama biz girdik. Niye girdiysek? Oraya niye girmedin diyen yorum, <laughs> yorum atsın. Bekliyorum. Hadi gidelim. İnsanlar hala gelmeye devam ediyor. Evet, buradan geldiğimiz gibi gidelim. Oo, çeşme var burada. Şurası çok güzel. Evet, çeşme var. Sadece yer bakalım şöyle. Şurası güzel. Şurası güzel demek olmuyor. Şey de lazım ya. Ocak da lazım. Evet.
Sağım solum sobe ve gidiyoruz. Hadi gidelim dostum. Evet. Artık yeter, buradan ayrılalım. Vizörümüzü kapatalım. Sinek falan kaçmasın. Evet, çok güzel bir manzarası var. Gerçekten güzel. Buraya piknik yapmaya gelinir. Zaten <laughs> insanlar da geliyor. İlgi yoğun. Bilenler bilmeyenlere söylesin. Yani şimdi buradan sağdan siz burayı kullanmayın. Çünkü araba hop. Küçükken çayda böyle geziyorduk bisikletlerle. Oradan kalan alışkanlıklarımız. Hatta oradaki anılarım aklıma geldi. Şimdi şuradan da şöyle zıplayalım hemen. Hoppa. Evet, şimdi istikamet neresi? Sakarya Köprüsü. Eski Sakarya Köprüsü'ne gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Woohoo! Sapanca'ya bir daha geleceğiz buraya. Göl manzarası mükemmel. Woo! Evet, buradan böyle kaptıralım. Sakarya Köprüsü'nden geçiş yapalım. Bakalım nasıl oluyormuş. Buradan, buranın valisi herhalde bu arkadaş. Oba. Evet, eski Sakarya Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz. Çok güzel ya. Manzarası var. Şurası iyiydi. Burası da iyi. Şurada bir mola verelim bakalım. Evet, bugün Sakarya'ya geldik. Sakarya merkeze geldik. Gayet güzel bir gün geçirdik. İlk önce sabahleyin Hendek'ten yola çıkıp işe gittik. İş çıkışı da Sapanca Gölü yaptım. Sapanca Gölü'nde güzel vakit geçirdik. Piknik yapan kişiler vardı. Aynı zamanda yeni yerler keşfettik. Tabii ki bunları zamanla e, sizlerle paylaşacağım. E, burası şu anda çok eski Sakarya. Sakarya'nın simgesi haline gelmiş olan bir yerdeyiz. Burada da videoyu bitirmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Sapanca Gölü'ne geldik. Gayet güzel burası ya.